Merhaba canlar. Biliyorsunuz yarın bayram. Herkes bir bayram telaşında. Kimileri temizlik yapıyor, kimileri seyahate ve tatile çıktı. Kimileri şu an tatlı hazırlığında. Kimileri ise buruk, yalnız ve kendini yalnız hissediyor. Hatta bu yalnızlık için şarkılar, türküler bile yazılmış vaktiyle. Bilmelisiniz ki hiçbiriniz aslında yalnız değilsiniz. Hepiniz birbirinize enerjetik olarak bağlısınız. Evet, bazı yakınlarımızı kaybetmiş olabiliriz. Büyüklerimiz hayatta olmayabilir. Sevdiklerimiz yanımızda olmayabilir. Kimileriniz gurbette olabilir, hasret çekiyor olabilir. Yine de bilmelisiniz ki herkes, ama herkes ister bu dünyada olsun, ister ahiret alemine göçmüş olsun, enerji olarak bizi hissedecekler ve biz birbirimize bağlıyız. Tıpkı bir okyanusun içerisindeki zerrecikler gibi hepimiz yaradan hepimizi o zerreciklerden yarattı diye düşünecek olursak bizler yalnız değiliz. Aslında yalnızlık duygusu biraz değersizlik duygusuyla birleşebilir biraz değersizlik duygusundan kaynaklanabilir. Çünkü hiç kimse yalnız değildir aslında. Çıktığınızda illaki bir arkadaşınızla veya bir yakınınızla buluşabilirsiniz. Onlarla vakit geçirebilirsiniz. Evet bazı insanlar yoğun olabilir ama herkes yoğun değildir. O yüzden hiç kimsenin bu bayramda kendisini yalnız hissetmesini istemiyorum. Bu videonun sonunda sizinle bir değer çalışması yani öz değer çalışması yapmak istiyorum. Çünkü yanınızda hiç kimse olmasa bile aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi yanınızda. Ayrıca bir de müjde vermek istiyorum. Bir bayram hediyem var sizlere. Yarın paylaşacağım videoyla birlikte bu bayram hediyenizi de sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu videoda sizlere tüm detaylarını aktaracağım. Ne yapmanız gerekiyor, nasıl katılabilirsiniz şeklinde herkese ücretsiz gümüş morale uyumlaması yapacağım. Detaylarını yarın bulabileceksiniz videoda. Ancak bugün sizlere belirtmek istiyorum ki hiçbiriniz yalnız değilsiniz. Bu videonun sonunda dediğim gibi değer ve öz değerle ilgili bir çalışma yapacağım ve size aslında kendinizi hatırlatacağım. Buradan herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin muhteşem ve mucizevi ötesi bir bayram geçirmesini dilerim. Yarın ki çalışma için yani enerji uyumlaması ile ilgili detayları aktardığım video için takipte kalın videomu beğenmeyi, yakınlarınıza tavsiye etmeyi, hatta bu enerji uyumlamasına katılmaları için onlara bilgi vermeyi unutmayın canlar. Ama en unutmamanız gereken şey neydi? Sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermek, onlara verdiğiniz her türlü yiyecek ve içecek, bolluk, bereket olarak sizlere katlanarak, çoğalarak geri gelecek. Hatta bunun manevi doyumundan hiç söz etmek bile istemiyorum. Hepinize mucizelerle geçireceğiniz bir bayram dilerken mucizelerin her daim ve her yerde bizimle olduğunu unutmayın. 7, 7, 7 aktif oldu, oldu, oldu şükürler olsun diyelim. Ve sizleri meditasyon çalışmamızda baş başa bırakıyorum canlar. Bu çalışmada kendinizi iyi hissedeceksiniz. Hadi geçelim çalışmaya. Şimdi belirtilen rahat ortama sağladıysanız, uzandıysanız veya oturduysanız, Yine her zamanki gibi derin nefeslerle başlıyoruz. Derin bir nefes alın. Ve yavaşça verin. Aldığın nefesin bütün bedenini doldurduğunu, oksijenlendirdiğini ve gevşettiğini hisset. Derin bir nefes daha al. Ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al. ve yavaşça ver. Gözlerini halen kapatmadıysan o gözlerinin ağırlığını hisset ve yavaş yavaş kapat. Gözlerini kapattığın an yeşillik bir alandasın bir tepedesin. Ve şimdi o tepeden aşağı doğru etraftaki yeşillikleri izleyerek ağaçları, çiçekleri hepsinin farkında olarak ve cap canlı görerek aşağı doğru in. Arada bir gökyüzüne bak gökyüzünde dizi dizi bulutları gör. Mas mavi gökyüzü, bulutlar ve sen yeşil çimenlik bir alandan aşağı doğru iniyorsun. Kendini nasıl hissediyorsun? O tepe çok mu dik bir tepeydi? Aşağı inerken düşmekten korkuyor musun? Yoksa hafif eğimli bir yerden mi iniyorsun aşağıya? Hiç fark etmez. O tepeden aşağıya doğru yavaş yavaş in. Yine üzerinde ne olduğuna dikkat et. Ne var üzerinde? Kıyafetlerin nasıl? Temiz ve güzel mi? yoksa çirkin kıyafetler mi var üstünde? Ayakların yalın ayak mı? Yoksa ayakkabıların var mı? Sağında solunda ne var? Hepsini fark ederek yavaş yavaş aşağıya iniyorsun. aşağıya indiğinde aşağıda bir su sesi var. Bir dere kenarı ve o dere kenarına geldiğinde suya bakmanı istiyorum. Bak o suya ve kendi yansımanı gör. Nasıl görüyorsun o suda kendini? güzel misin? Çirkin misin? Saçların nasıl? Cildin nasıl? Nasıl hissediyorsun kendini? Ve sol omuzunun yanında bir sandık var. Görebildin mi sandığı? Nasıl bir sandık? Ahşap mı? Metal mi? Büyük mü? Küçük mü? Kilitli mi? Açık mı? her nasıl olursa olsun kilitliyse o kilidi kır ve o sandığı aç ve şu an o sandığın içinde şimdiye kadar yapmış olduğun hatalar göstermiş olduğun güçsüzlükler pişmanlıkların yaşamış olduğun kötü deneyimler her şey o sandığın içinde o sandığın içinden hepsini teker teker alıp o derinin içine atmanı istiyorum önce hatalarından başla Boşluklar verdiğimde hatalarını sesli olarak dile getirmeni istiyorum. Her hatayı eline aldığında bu hata benim, ben bu hatayı yaptım, ama artık bundan kurtuluyorum ve bu hatamı serbest bırakıyorum diyerek ve o hatayı kabul ederek dereye atman istiyorum. verdiğim boşlukta tüm hatalarını o sandıktan ayıkla ve derenin içine at ve her attığında biraz daha hafiflemiş ve rahatlamış olacaksın. Bu hatayı kabul ediyorum, bunu ben yaptım ancak şu anda bunun bana yaşattığı duyguları serbest bırakıyorum demeyi unutma. Şimdi sana biraz zaman veriyorum. Ve şimdi söyleyeceğim olumlamaları ve terkinleri benimle beraber senin de tekrar etmeni istiyorum. Sevgili hatalarım. Ben sizinle var oldum. Ne çok şey öğrendim sayenizde. Bugün bu kadar güçlü olmamı sağladığınız için teşekkür ediyorum. Bu hataların tüm sorumluluğunu kabul ediyorum. Tüm bu hataların bana ait olduğunu kabul ediyorum. İyi ki bu hataları yapmışım. Bu hataların öğretisini kabul ediyorum. Ve bu hatalardan dolayı hissettiğim olumsuz tüm duyguları serbest bırakıyorum. serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Ve şimdi pişmanlıklarınızı ve keşkelerinizi aynı şekilde sandıktan çıkarıp aynı cümlelerle onları affederek ve kabul ederek dereye atmanızı istiyorum. Yine zaman vereceğim. Lütfen sandıkta hiçbir pişmanlık ve keşke kalmasın. Şimdi benimle beraber yine şu cümleleri tekrar edin. Sevgili keşkelerim. Sevgili pişmanlıklarım. Hepinize bana vermiş olduğunuz öğreti için teşekkür ederim. Bu pişmanlıkları yaşamış olmasaydım bu keşkelerim olmasaydı, ben şimdiki ben olamazdım. Bu kadar güçlü olamazdım. Bu pişmanlıklar sayesinde piştim. Bu keşkeler beni güçlü kıldı. Bu pişmanlık ve keşkeler benim değerimden hiçbir şey eksiltmedi. O yüzden Sizlere de teşekkür ediyorum. Sizlerden kaynaklı, bu keşke ve pişmanlıklardan kaynaklı tüm olumsuz duyguları şu andan itibaren serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. sandıkta her ne kaldıysa hepsini o derenin içine atın ve atarken bu duyguları da serbest bırakıyorum deyin. Yine size zaman veriyorum. Ve o duygulardan kurtulmanızı bekliyorum. Ve şimdi geriye dönün. Arkanıza bakın. Az önce inmiş olduğunuz o yokuş aşağı yol. Çok yukarılarda. Ama siz o yüksekliğe çıkabilecek güçtesiniz. Sonuçta bir kez oraya çıkmıştınız. Artık o yolun her bir kıvrımını her bir köşesini biliyorsunuz. Oraya bir kez çıkabildiyseniz kendi gücünüzü fark edin. Ve çıktığınız gibi geri indiniz ve şimdi geri çıkacaksınız ve hiçbir engelle karşılaşmadan. Ne kadar güçlü olduğunuzu fark edin. Ne kadar değerli olduğunuzu fark edin. Ve bu olumlamaları Benimle beraber tekrar edin. Ben kendimi her halimle seviyorum. Ben kendimi ben olduğum için seviyorum. Ben sevilmeye layık olduğum için kendimi seviyorum. Beni hiç kimsenin sevmesine ihtiyacım yok. Çünkü ben beni seviyorum. Ben kendi gücümün farkındayım. Ben kendi değerimin farkındayım. Ben olmasaydım bu dünyada bir şey eksik olacaktı. Her birimiz bu dünyada bir insan bedenindeki hücreler gibiyiz. Bir hücre eksik olduğunda insanlar hasta olur. Ve bu yüzden bu dünyanın bana ihtiyacı var. Bu yüzden ben bu dünya için çok değerliyim. Ama en önemlisi ben benim için önemliyim. Çünkü ben benim ben benim ben benimle güzelim ben benimle değerliyim ben benim benim yanımda ben varım ben benimle çok güçlüyüm ben benimle çok değerliyim. Ben benim. Ben beni seviyorum. Benim beni sevmem yeterli. Ben beni çok seviyorum. Ben benim. Ben benimle güzelim. Ben benimle değerliyim. Ben benimle çok güçlüyüm. Ben benim. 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 Ben, benim. Ben, benim. Kimse yanımda olmasa da benim yanımda ben varım. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben, benim. ben beni seviyorum. Ben benimle güzelim. Ben benimle güçlüyüm. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benimle bu yokuşu yukarıya çıktım. Geriye baktığımda ne kadar dik bir yokuşmuş bu. Ne kadar dikmiş. Hiç farkında değildim. Ama şimdi görüyorum ki ben benimle olduğum sürece başaramayacağım hiçbir şey yok. Bu dik yokuşu bile ben benimle çıktım. Ben benimle başardım. Ben benimle beraberdim. Hep beraber olacağım. Ben benim. Ve benim yanımda iyi ki ben varım. Ve ben beni iyi ki çok seviyorum. Ve ben bana iyi ki değer veriyorum. Ben benim. Ben benim. Ben benimleyim. Ben beni asla bırakmam. Ben beni asla terk etmem. Ben benim. Ben beni seviyorum. Ben bana değer veriyorum. Ben benimle güvendeyim ve ben bana çok güveniyorum ve ben benimleyim ve şu anda bu dik yokuşu ben benimle yukarıya kadar çıktıysam ben benimle beraber çok güçlüyüm. Çok başarılıyım. İyi ki hatalar yapmışım. Kendimi her halimle çok seviyorum. İyi ki pişmanlıklar yaşamışım. Olması gereken olduğu gibi oldu ve ben benimle gurur duyuyorum. Ben beni çok seviyorum. Ben çok güçlüyüm. Ben benimle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Ben benimle gurur duyuyorum. Ben benim. Ve şimdi kollarınızı kendinize doğru sarın. Ve kendinizi kucaklayıp tebrik edin. Evet, sen sensin ve sen seni seviyorsun. Sen sana güveniyorsun. Sen seninle güçlüsün. Bunu asla unutma. Mucizeler her daim sizinle olsun. 7 7 7 Aktif oldu. Oldu oldu. Şükürler olsun. Hoşça kalın.